Evet arkadaşlar, bugün 6. gündeyiz. Kuluçka makinesinde. Nemimiz 46'ya düşmüş. Bir bardak su koyacağım. Ondan sonra yumurtaları çevirip tekrardan yumurta kontrolü yapacağız. Evet, suyumuzu doldurduk. Şöyle. Şimdi yumurtaları döndürelim teker teker. Evet, dediğim gibi yumurtaları sabah akşam yapmıştık. SA yazmıştık. Çevirmemiz de kolay olsun diye, unutmayalım diye. Bunu çevirdik mi, bunu çevirmedik mi diye. Şimdi teker teker yumurtaları çevirelim. Sonradan da oluşumlara teker teker bakalım. Bugün fazla yumurtaya bakacağım. Oluşum var mı yok mu diye. Tabii birazcık da hızlı olmam lazım. Şimdi yumurtaları çevirdikten sonra da birazcık bekleyeceğim soğumasınlar diye, tekrardan ısınsınlar diye. Ondan sonra teker teker bakacağız. Evet, yumurtaların hepsini çevirdik. Nemimiz yükseldi. Derecemiz iyi. Şu anda kapağı açıp teker teker bakacağız. Hızlı hızlı olmam lazım. Soğumasın diye bugün birazcık daha fazla yumurtalara bakacağız. Bunda var mı yok mu diye bakıyorum. Şu anlık gözükmüyor. Büyük ihtimal boş. Şöyle koyalım. Şöyle sıradan alalım. 34 boş. 27 maalesef boş. 21 boş.
17'de var. Şöyle göstereyim. Damarlaşma gözüküyor. Şöyle 13'e baktık. Boş. Birazcık hızlı hızlı bakıyorum. 9A'ya baktık. Damarlaşma. Şurada 9'un altında siyah bir leke görüyorsunuz. Dolu. 6'ya baktık. Şu anda ben görüyorum. Şu altının orada. Siz de görürsünüz. Siyah bir nokta. Bunda da damarlaşma var. Bir numaramız tabii ki boş. 2 numara. Bu da var ama sanki ölmüş gibi. Durmuş gibi yani gelişim tam şurada. Işığın altında. 3 numara. A'nın hemen orada. Gözüküyor. 11 numara. Damarlaşma var. Dolu. Şöyle 8 numara.
Maalesef bu da boş. 5 numara. Bu da boş gibi gözüküyor. Şöyle bir de ortadan alayım. Bu da boş. Maalesef çoğu boş. 22 numara doluydu. Bir de en son buna bakalım ve kapatalım. Damarlaşma var da sanki bu da gelişimi durmuş gibi. Maalesef çoğu boş. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrardan bakarız. Diğer yarısına bakarız.